Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü masalımızın ismi Ahtapot Oktobus. Ahtapot Oktobus Allah'ın Kudüs ismini öğreniyor. Hadi besmele ile başlayalım söze. Çünkü o en güzel kelime. Bereket gelir dilimize, gönlümüze. Melekler de çok sevinir bu söze diyerek masalımız başlasın. Güzel bir gündü. Ahtapot Oktobus suyun içinde süzüle süzüle yüzüyordu. Birden denizin dibinde bir karaltı gördü. "Aa, acaba yiyecek bir şey olabilir mi?" diye düşündü. Kollarını aça kapaya, aça kapaya, aça kapaya dibe doğru ilerledi. Oktobus denizin dibine ulaşmıştı ki kumun altında saklanan vatoz "Böh!" diye bağırarak aniden çıktı. Kanatlarıyla oktobusu sıkıca sardı. Ahtapot çok korkmuştu. Çırpınarak vatozdan kurtuldu ve sekiz kolunu açarak öyle hızlı kaçtı ki su köpük köpük oldu. Vatoz, Ahtapot Oktobus'un ardından kahkahayla gülüyor, "Şaka yaptım, şaka yaptım" diye bağırıyordu. Nasıl korktun ama? Ahtapot Oktobus çok sinirlenmişti ve hemen oradan uzaklaştı. İçinden, "Demek bana şaka yaptın Vatoz kardeş, ben de sana bir şaka yapayım da gör" dedi ve üzerinde bulunduğu kayanın rengini aldı. Sessizce Vatoz'un oradan geçmesini beklemeye başladı. Kayanın üzerinde Oktobus'u fark etmek neredeyse imkansızdı. Vatoz, Oktobus'un orada olduğundan habersiz kayanın önünden geçiyordu ki Oktobus tehlikelerden korunmak için kullandığı koyu renkli sıvıyı Vatoz'a doğru püskürttü. Su bir anda öyle bulandı ki Vatoz neye uğradığını şaşırdı. Hiçbir şey göremiyordu. Yüzmeye çalışırken bir sağa bir sola yalpalıyor, kayalara çarpıyor, bir türlü dengesini sağlayamıyordu. Ahtapot Oktobus Vatoz'a bakarak <laughs> diye güldü. "Umarım bir daha böyle kimseye kötü şakalar yapmazsın." Vatoz da inada bindirdi. "Bunun altında kalacağımı mı sanıyorsun? Yanılıyorsun" diye cevap verdi ve yeni şakalar planlamak üzere yuvasına çekildi.
Vatoz uzun uzun düşündükten sonra "Buldum, buldum" diyerek yuvasından fırladı. Oktobus'a öyle bir şaka yapacağım ki bunun üzerine yapacak şaka bulamayacak, dedi ve yosunların arasına saklandı. Oktobus'u beklemeye başladı. Çok geçmeden oktobus göründü. Mercanların arasından süzüle süzüle geliyordu. Vatoz, oktobusun karşısına çıkarak "Oktobus, oktobus bak bir yengeç, tam ağzına göre" diye bağırdı. Oktobus da yengece bayılırdı. Hani nerede, hani nerede diyerek kollarını sallaya sallaya dönmeye başladı. Vatoz işte sağda, yok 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 sola kaçtı. Ya işte burada burada yakala diyerek oktobusun bütün kollarını birbirine doladı. Başı fena halde dönen oktobus olduğu yere yığıldı kaldı. Vatoz kolları birbirine dolanmış olan oktobusun etrafında dönmeye başladı. Şaka yaptım, şaka yaptım. Oktobus gerçekten çok sinirlenmişti. Senin şakaların artık canımı sıkıyor diyerek içine çekebildiği kadar su çekti. Sonra bu suyu Vatoz'a doğru öyle bir püskürttü ki Vatoz deniz yarıklarından birinin içine düştü. Çıkmaya çalışıyor fakat bir türlü çıkamıyordu. Oktobus Vatoz'a seslendi. Ben gidiyorum, hoşça kal. Vatoz korkuyla bağırdı. Ya beni burada bırakıp gidemezsin. Ama Oktobus Vatoz'a çok kızgındı. Pekala bırakırım dedi. Biraz orada kal da aklın başına gelsin. Bir süre sonra iki arkadaş da birbirlerine çok fazla şaka yaptıklarına kanaat getirmişlerdi. İlk önce Vatoz yaptığı hatayı anlamış, arkadaşına kötü şakalar yaptığı için pişman olmuştu. Ama keşke Oktobus da ona kötü şakalar yaparak karşılık vermeseydi. Benim yapmam gereken görevlerim var diye çaresizlik içinde seslendi Vatoz. Oktobus'un siniri hala geçmemişti. Ne görevi? Ona buna şaka yapma görevinden bahsediyorsun, unut artık. Hiç kimseyi rahatsız edemeyeceksin dedi ve Vatoz'u yarığın içinde bırakarak oradan uzaklaştı. Yuvasına döndüğünde Oktobus sakinleşmişti. Keşke Vatoz'u orada bırakmasaydım. Acıkınca ne yapacak diye düşündü. Sonra kendi kendine ben ona arada sırada yiyecek götürürüm. Biraz orada kalmasının kimseye zararı olmaz diye mırıldandı. Çok geçmeden uykuya daldı.
Sabah yuvasında koşuşan su böceklerinin sesiyle uyandı. Böcekler bir o yana bir bu yana pıtır pıtır koşturuyor. Bir yandan da yaşasın yaşasın vatoz yok, her şeyi rahat rahat kemirebiliriz diye bağırışıyorlardı. Ahtapot Oktobus, hey neler oluyor burada diyerek kendini dışarı attı. Dışarı çıktığında gördüğü manzara onu daha da şaşırttı. Evinin üzeri çöp doluydu ve çöpler etrafı çok kötü kokutuyordu. Ya zararlı yosunlar, sayıları ne kadar çoğalmıştı. Adeta yuvasının her yanını sarmışlardı. Yosunlar, böcekler hep bir ağızdan yaşasın vatoz yok, vatoz yok, istediğimiz gibi denizi kirletebiliriz diyerek kutlama yapıyorlardı adeta. Ahtapot Oktobus duyduklarına hiçbir anlam veremedi. Belki Vatoz bu olanları bana açıklayabilir. En iyisi gidip ona sorayım diye düşündü. Oktobus daha sonra 8 koluyla hızlı hızlı yüzerek Vatoz'un sıkıştığı kayalığa geldi. Başını delikten uzatarak Vatoz'a, "Vatoz, biliyor musun dünden beri deniz çok kirlendi. Böcekler ve yosunlar her yanı sardı," dedi. "Hepsi senin yokluğunu kutluyor. Sahi bana görevlerin olduğunu söylemiştin. O görevlerin yoksa bunlar mıydı?" Vatoz, Oktobus'a çok kırılmıştı. "Boş ver artık. Burada sıkıştığıma göre bir önemi kalmadı," diye cevap verdi. Oktobus, lütfen ne olur söyle diye ısrar etti. Vatoz, ben ve arkadaşlarım Allah'ın Kudüs ismiyle bize verdiği temizleme görevini yerine getiririz, dedi. Yani pislikleri, yosunları, böcekleri sen mi temizliyordun Vatoz kardeş? Evet öyle ya. Ya bilmiyordum. Demek seni cezalandırmak isterken görevine engel oldum. Bu yüzden de deniz çok kirlendi. Çok üzgünüm Vatoz. Ahtapot Oktobus, Vatoz'u orada bıraktığı için gerçekten çok pişman olmuştu. Kollarından birini kayanın yarığından içeri uzattı, Vatoz'u çekerek kurtardı. "Teşekkür ederim," dedi Vatoz. Artık iki arkadaş barışmıştı. Ahtapot Oktobus, "Görevini hiç aksatmadan yerine getirdiğin için ben teşekkür ederim Vatoz kardeş," dedi. Vatoz da, "Hiç önemli değil. Allah'ın bize verdiği denizleri temizleme görevini biz vatozlar büyük bir zevkle yapıyoruz," diyerek gülümsedi. Hem Yunus Yoyo'dan duyduğuma göre karada da bizim gibi temizlik yapmakla görevli kuşlar, ağaçlar, karıncalar varmış diye ilave etti. Sonra vakit kaybetmeden işe koyuldu. Kısa sürede bütün pislikleri temizledi. Deniz yine eskisi gibi berrak ve tertemiz olmuştu.
Sonra o yorgunlukla hepsi yataklarına doğru çekildiler. Vatoz ve Oktobus bütün evreni tertemiz tuttuğu için birlikte Allah'a şükredip yatarken yaptıkları duayı yaptılar. Yattım Allah, kaldır beni. Nur içine daldır beni. Kalbimizi tertemiz yap, iyilerden saydır beni. Ne dersiniz? Biz de Oktobus'la Vatoz'un yaptığı duayı tekrar edelim mi? Hadi gelin. Yattım Allah, kaldır beni. Nur içine daldır beni. Kalbimizi tertemiz yap, iyilerden saydır beni. Evet, masalımız burada bitti. Hadi hepinize iyi geceler diyor. Başka masallarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Masalımızın kahramanı Oktobus ve Vatoz size kendini tanıtmak istiyor. Ne yapalım, onlara kulak verelim mi? Hadi gelin. Ben bir ahtapotum diye başladı söz Oktobus. Denizlerin 8 kollu sevimli bir hayvanıyım. Kollarımı sizin parmaklarınızı kullandığınız gibi bir şeyleri tutmak ya da almak için kullanırım. Yumuşacık vücudumla küçücük deliklere bile girebilirim. Kaçmam ya da saklanmam gerektiğinde mürekkebe benzer bir sıvı salgılayarak suyu bulandırabilirim. Ayrıca renk ve şekil değiştirme yeteneğine de sahibim. Allah'ın bana verdiği bu özellikler sayesinde tehlikelerden korunabiliyorum. Ayrıca dost canlısı bir hayvanım. İnsanları da severim. Bir gün denizin derinliklerine inerseniz sizlere kendimi daha yakından tanıtmak isterim, diyor ahtapot. Sonra Vatoz bakalım kendini nasıl anlatacak. Ben temizlikçi balık Vatoz. Denizlerin içinde bir sürü canlı yaşıyor. Peki bu canlıların oluşturduğu kirlilik nasıl temizleniyor sizce? Eğer masmavi ve berrak denizleri temiz tutmanın kolay olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Fakat diğer temizlikçi hayvanlarla ben bu işi büyük bir zevkle yapıyoruz. Bazen bütün günümüz temizlikle geçse de üzerimize düşen görevi en iyi şekilde yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. İşte biz böyleyiz.